Seküler ve ultramodern din anlayışında çocuğa din öğretmeme gibi bir söylem ve kabul var. Bu tüm vahiylerle çelişik olduğu gibi teolojik ve felsefi anlamda da kabul edilebilir bir durum değildir. Yani bu açıdan da yanlıştır. Çünkü çocuğa din öğretmemek aslında onu boş bırakmak değil, diğer sistemlere açık hale getirmek demek olur. Ve aynı zamanda çocuğa hiçbir şey öğretmemek de aslında bir şey öğretmektir. Değer yoksunluğu öğretisi bu. Çocuğa din öğretmemeyi sanki bir böyle nötrlük gibi sunuyorlar bize. Oysa bununla çocuğu başka ideolojik ve kültürel yönlendirmelere açık hale getiriyorlar. Bunun da farkında değiller. İlginç bir akıl tutulması var. Yani bir taraftan Kur'an'ı okuyorlar. Kur'an'da bize anlatılan peygamber örnekliklerinden de haberleri yokmuş gibi davranıyorlar. Yani modernite bunların akıllarını ve izanlarını, idraklerini çalmış. Yahu insan zihni boşluk kabul etmez. Siz din öğretmezseniz bunun yerine farklı ideolojiler, farklı kültürler, New Age söylemler bunlar yerini alır, onlar doldurur. Başka akımlar geçer sizin öğretmediğiniz dinin yerine. Oysa dini şefkatle, merhametle, örnek olunarak, işte adaletle, bunlarla çocuğa öğretmek, aktarmak aslında o çocuğa hak ettiği gelişim desteğini vermek olur. Siz hangi akla hizmet çocuğa din öğretmeme gibi bir söylem ortaya atıyorsunuz? Ve üstelik bunu birileri atıyor ve yine sözüm ona birileri Kur'ancı diye, işte tırnak içinde kullanıyorum, Kur'ancı diye kendilerini nitelendiren bir takım aklı evveller buna hizmet edip arkasına düşebiliyorlar. Siz Kur'ancısınız öyle mi? Kur'an'da açın bakayım hangi ayet, hangi peygamber örnekliğinde çocuğuna din öğretmeme gibi bir söylem ve kabul vardır? Aklınızı peynir ekmekle yemişsiniz büyük ihtimalle. Çocuğa hiçbir inanç ve değer sistemi öğretmemek, ona aktarmamak da aslında bir dünya görüşü öğretmek anlamına gelmiyor mu? Bu da bir dünya görüşü aşılamak değil midir? Çocuğunuzun çevresel ideolojilerden bağımsız büyümesi de mümkün mü? İmkansız böyle bir şey. Sen dini öğretmeyerek, bunu kendin aktarmayarak diğer bir ton çevresel ideolojilere, fikirlere, kabullere, abuk subuk inançlara açık hale getirmiş oluyorsun. Nitekim bunun yerini popüler kültür, çevresel bir takım ideolojiler, seküler ahlak sistemleri, siyasi ideolojiler ve bir takım misyoner faaliyet yürüten diğer dinler yerini dolduracaktır.
Çocuk çünkü bunlara açık hale geliyor. Ve sadece senle değil ki diğerleri de durmuyorlar. Yani bir faaliyet içerisindeler. Ve nitekim onlara açık hale gelir. <laughs> Kabulleri de o yönde gelişir. Şimdi Kur'an'a bakalım. Kur'an'da hangi peygamber bundan uzak durmuş? Çocuklara din öğretmemiş. Ya da vahiyler bu konuda ne diyor? Vahiyler size çocuklarınıza din öğretmeyin mi diyor? Yoksa Allah Teala'nın göndermiş olduğu hakikati ve gerçeği ailenize ve çocuklarınıza da öğretin mi diyor? Ve bununla siz Kur'ancıyım diye utanmadan yürüyebiliyorsunuz. Bakalım şimdi vahiylere. Mesela Lokman suresi 13 ve 19. ayetler arasında Lokman kime nasihatlerde bulunuyor? Kime din öğretiyor? Oğluna öğretmiyor mu? Şimdi 13 ve 19. ayetler arasında birçok söylem ve nasihat var. Mesela hani Lokman oğluna öğüt vererek demişti ki, ey oğlum Allah'a şirk koşma. Şirk gerçekten büyük bir zulümdür. Filan böyle devam ediyor. Ve devam eden ayetlerde de yine din öğretiyor Lokman. Ali İmran suresi 35. ayete bakıyoruz. Karnımdakini sana adadım dediğini görüyoruz. Ya Meryem Tanrı'ya adanan bir çocuktu. Nitekim bunu Tevrat içerisinde de görüyoruz. İşte 1. Samuel 27-28'e bakarsak orada da var. Çocuklar Tanrı'ya adanıyor ve öyle büyütülüyorlar. Bunlar vahiydeki örneklikler değil mi? Ya da mesela Tesniye'de bakıyoruz. Tevrat'ın. Buyruklarımı çocuklarınıza öğretin. Tesniye'nin 6. babının 6-7. ayetleri. 11. babının 18-20. ayetleri. Buyruklarımı çocuklarınıza öğretin. İncil'e geçiyoruz. İncil'de var. Efesliler 6'ya 4 çocuklarınızı Rabbin terbiye ve öğüdüyle büyütün. Mezmurlara bakıyoruz. Zebur'a. Tanrı Yakup soyuna koşullar belirledi. İsrail'e yasa koydu. Bunları çocuklarına öğretsinler diye. Peki Tahrim suresi 6. ayette ne diyor? Burada da aileye yönelik bir aktarma yok mu? Görmüyor muyuz bunu? Ey müminler, kendinizi ve çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olacak bir ateşten koruyun diyor. Şimdi kendinizi ve ailenizi koruyun dediğini görüyoruz burada. Kur'an'ın emri ve buyruğu hangi yönde? Sen çocuğuna hakikat bildiğin gerçeği öğretmezsen, ailene bunu öğretmezsen, aktarmazsan bu emir nasıl yerine gelecek? Sonra yine Titus'ta var, İncil'de 1. babın 6. ayeti, ihtiyar olanın çocukları imanlı olmalıdır diyor. Şimdi vahiyler çocuklara din öğretme ve onlara gerçeği, hakikati bildirme yönünde eğitilmesi gerektiğini söylemiyor mu? Peki Yakup ve İbrahim nasıl eğitiyorlar? Bakalım 14. surenin 40. ayeti İbrahim'le ilgili.
Ya bir de Kur'ancıyım diyorsunuz ya. Sizin gibi Kur'ancılar olmaz olsun. Kur'ancılığın adını batırdınız. 14. surenin 40. ayeti. Ey Rabbim, beni ve neslimden bir kısmını namazı kılanlardan eyle ve duamı kabul buyur ey Rabbimiz filan diyor mesela İbrahim. Beni ve neslim, yani ailemi de. Ailesi için böyle bir şey söylüyor mu? Peki Yakup ne diyor ölüm döşeğinde? Ona da bakalım. Yakup çocuklarını çekip dinsizlik öğretisi mi sunuyor yoksa din mi öğretiyor onlara? Hatta söz alıyor. İkinci surenin 133. ayeti. Yoksa Yakup'a ölüm geldiğinde çocuklarına, bakın çocuklarına, benden sonra neye kulluk edeceksiniz dediğinde siz orada mıydınız? Onlar şöyle dediler, senin ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın tanrısına kulluk edeceğiz. Bu çocuklara din öğretisi değil midir? Aklınız nerelerde geziyor? Yazık, sadece yazık. Ya vahiyler sadece kişisel aydınlanma gibi bir şey değildir. Bu beraberinde toplumsal sorumluluğu da getirir. Hem de nesiller arası bir aktarımdır vahiy. Eğer kişi bir hakikati bulduğuna inanıyorsa, bir gerçeğe ulaştığına inanıyorsa, en çok sevdiği varlıklar olan çocuklarından bunu saklaması zaten tutarsız ve yanlış olur. Siz o zaman gerçeğe ulaştığınızı ya da inandığınız dinin hakikat ve gerçek olduğunu tam kabul edemiyorsunuz demektir bu. Çocuğa din öğretmek, onun özgürlüğünü elinden almak demek değildir. Doğru ve yanlışı ayırt etmesi için bir düşünce zemini sunmaktır ona. Çünkü düşünsel boşluk dediğimiz şey, gelişigüzel etkilerin egemenliğine girer. Ben niye çocuğumu bırakayım o gelişigüzel etkilerin egemenliğine? Dini bir insanın, bir müminin aileden çekmesi demek, dünyayı sadece seküler çerçevede yorumlamak anlamına gelir. Sen bunu öğretmeye çalışıyorsun demektir o. Buna zorlamaktır çocuğu aslında. Ve esasında bu da bir yönlendirmedir. Ya bundan kaçınmanız mümkün değil. Çocuğu bir şekilde yönlendirmiş oluyorsunuz bir şeye. Güya bunlar hiçbir şeye yönlendirmiyorlar. Çocuğu serbest bırakıyorlar. Külahıma anlatın onu. Siz bunlarla da bir şeye yönlendirmiş oluyorsunuz. Oysa hakikate, gerçeğe sahip çıkan birisi önce ailesinden, çocuklarından başlar. Çocukları bu gerçekten, bu hakikatten sen yoksun bırakacaksın ve sonra ben ebeveynim diye dolaşacaksın. Bu ahlaki sorumluluk açısından da çelişkili bir durumdur. Dolayısıyla her halükarda yanlış bir davranış, söylem ve kabuldür bu. Çocuklarınızı vahiy ile büyütün. Onlara din öğretin ve bu kabullerle yetiştirin onları.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Selamlar.